İçeride emmi.
Sen burada bekle.
Reşat.
Uzun zaman oldu Cengiz.
Niye geldin?
Eski dost kapıma sığınmış, bir göreyim dedim.
Gördün mü, istediğin olmuştur.
Gördüm gördüm de, istediğim gibi göremedim.
Nasıl görmek istiyormuşsun?
Beter.
O kadarını göremezsin Reşat.
Eski gücün yok, senin de devrin kapandı.
Niye düşman kesildin bana Reşat?
Abimin intikamını alıp cezaevine girdim. On sene yattım, aftan yararlanıp çıktım. Çıktım ama her şey değişmişti. Koskoca şehir, sokaklar, caddeler, mahallem, evim. En çok değişen neydi biliyor musun? Dostlarım. Siz değişmiştiniz Cengiz, cezaevinden çıktım sizin yanınıza geldim, masadan koltuk bile vermediniz, birkaç tane mekanın haracını bana bağladınız. Eyvallah, masada da koltukta da gözüm yok, her şeyi değiştirmiştiniz zaten, masayı, sistemi, işleri, üyeleri. Sizin bana yaptığınız muameleye insan ite yapmaz, para güç o kadar gözünüzü boyamıştı ki, en yakın dostunuzu bile görmüyordunuz. Selim E değil de, en çok sana kırılmıştım Cengiz.
Haklısın Reşat, ne desen haklısın.
Haklısın demekle her şey geçmiyor Cengiz Kurt.
Ne yapsam beni affedersin.
Senden bir beklentim yok, sadece evladımın yeğenimin yanına yaklaşma yeter.
Geçmişin konusu açılmışken konuşmaya devam edelim. Abini kim öldürmüştü Reşat?
Cengiz, laf yapmak için konuşuyorsun, konuşma.
Abinin intikamı diye kimin canına kıydın Reşat söyle.
Ne diyorsun lan sen, kısa kes.
Abinin katili ortalıkta geziyor Reşat, gözünü aç.
Cengiz burada ne işin varsa hızlıcana gör, sonra siktir ol git.
Abini öldüren o zavallı Tahir değildi, abini öldüren öldürme emrini veren Selim'di. Elimde görüntü kaydı da var, ses kaydı da var, bana inanmıyorsan gösterebilirim.
Selim niye böyle bir şey yapsın lan?
Masanın başına geçmek için, bana diyorsun değil mi, gözümü para ve güç boyamış diye, asıl Selim'in gözünü boyamıştı.
Abim öldükten sonra masanın başına Selim değil, sen geçmiştin, ne anlatıyorsun?
Masa oyunu benden yana kullandı çünkü, Selim istediğini elde edemedi, ama şu an etti.
Nerede bu görüntüler?
Emmi, ne yapmaya gidiyoruz?
Bekle sen burada.
Emmi ne yapıyoruz burada?
Berat bekle dedim. Nerede nerede nerede? Heh, bu dosya. Evet. Ramazan Kılıç, aç. Selim.